Akdeniz iklimine uygun, yöreye özgü yabani otlarla kendi suyunda pişmiş salçalı bir makarna yapacağım. Öncelikle filizlenmeye başlayan bütün soğanları ayıklayıp doğruyorum ve pişiriyorum. Sebzeleri saklamanın en iyi yöntemlerinden bir tanesi bu. Sebzelerin içindeki mevcut su uzaklaştığı için daha fazla dayanıyor. Otlarımızı istersek sote yaparak makarnaya ilave edebiliriz. İstersek de salata yapacağımız gibi haşlayıp suyunu sıkıp daha sonra yiyeceğimize ilave edebiliriz. Halk arasında buna kara su ya da ham su denir. Bu su bitkiye özgü mineral ve vitaminlerdir. Suyu uzaklaştığında yiyeceğimizin lezzetiyle daha fazla uyumlu olur. Soğanları soteliyorum. Bir kısmını dondurucuda ya da buzdolabının soğuk kısmında saklayabiliriz. Bu şekilde bir iki gün dayanıyor. Makarnayı da kendi suyunda pişiriyorum. Yani suyunu atmıyoruz. Salça çok yakışıyor. Pilav yapar gibi makarnayı kavuruyorum ve sonrasında göz ayarı su atıyorum. Kattığımız su makarnanın cinsi, makarnanın e, markası ve tencereyle de alakalı. Azar azar eklemekte fayda var. Bir süre sonra kapağını kapatıyorum ama dikkat etmek gerekiyor. Bazen taşabiliyor. Kısa almak lazım. Soğanlar sotelendi, hatta biraz karamelize oldu. Bunları saklama kabına alıp soğutup dondurucuya kaldırabiliriz. Porsiyonlayabiliriz ya da buzdolabının alt kısmında bekletebiliriz. Kalanına da haşlanmış, suyu uzaklaştırılmış otlara ilave ediyorum. Toz biber ilavesiyle çok lezzetli oluyor. Otun şifası, makarnanın doyuruculuğu, yoğurt ve sarımsağın da lezzet bütünlüğü bizimle birlikte. Umarım seversiniz.